Evet değerli dostlar, Hannover Messe'deyiz, 2025'teyiz. Güzel bir dostumun standındayız, Salih Bey'in standındayız. Ve genç, yakışıklı oğlu Ali Bey'le beraberiz. Bunlar tabii yıllardır ben biliyorum katılıyorsunuz. Fuarın genel izlenimlerini Ali Bey'den bir alalım bakalım.
Ya şu anda fuarın ikinci günü. İlk günü biraz daha yoğunluk vardı ama bugün biraz az yoğunluk var. Düşüncemiz inşallah son 2-3 günü daha yoğun olur.
Evet. Yeni müşteriler, yeni portföyler veya geçen dönemki fuarla bu dönemki fuar arasında bir değişiklikler var mı?
Yani geçen fuar biraz daha kalabalıktı. Bu fuar biraz daha az gözüküyor ama tabii bugüne itibaren konuşuyorum. Yeni müşteriler de buluyoruz zaman zaman. Eskiler de var. Gelip bizle sohbet ediyorlar. Yine yakınlığımızı koruyoruz. Yeni müşteriler de şu anda konuştuklarımız oldu. İstanbul'a dönüp bakacağız. Bakalım ne olacak.
Üretimimizin ihracattaki oranı nedir?
Şu anda %20-25 arası. Geçen sene daha doğrusu öyle söyleyeyim.
göre.
Evet.
Peki bu %25'in Avrupa Birliği ülkelerine oranı nedir?
Çoğunlukla Avrupa Birliği, hatta evet, yani %80'i Avrupa Birliği diyebiliriz. Gerisi biraz Arap Yarımadası'nda var. Asya ve Amerika'da yok şu an.
Peki ürün yelpazenizde değişiklikler var mı? Yeni ürünler var mı?
Tabii Yeni ürünler hem yaptık, hem Ar-Ge kısmında yeni ürünler yaptık. Hem de getirdiğimiz birkaç tane yeni ürünümüz var. Onları da burada sergiliyoruz. Müşterimizin beğenisine sunuyoruz.
Tabii biliyorsun Almanya sanayinin başkenti, sanayi ülkesi ve Almanya'da sanayi ülkesinde bir fuara katılmak, Türk ürünleri sergilemek ayrı bir güzellik değil mi?
Ayrı bir güzellik ve gurur kaynağı.
Evet.
Zaten Made in Turkey dediğimiz zaman da herkesin bakışı daha farklı oluyor bize.
Evet. Başarılar diliyoruz. Güzel bir fuar olmasını diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bol bol siparişlerle ülkemize dönersiniz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.